Merhaba arkadaşlar, kanalıma bu videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere Jurassic Park hakkında bir iki tane bilgi vereceğim arkadaşlar. İlk başta sistem ödeme yapmıyor arkadaşlar. Daha doğrusu sistem ödeme yapıyordur belki, bilmiyorum ama Payeer cüzdan numaranızı girin kısmına burada tutmak, Payeer cüzdan numaranızı normalde girip burada tutmak butonuna tıklamanız lazım arkadaşlar. Ama maalesef Payeer cüzdan numaramızı buraya kayıt edemiyoruz arkadaşlar. Kayıt edemediğimiz için de ödeme alamıyoruz. Sistem şu an için ödemesini yapmıyor. Bu arada bu sistemleri ben tanıtıyorum ama arkadaşlar sizin verdiğiniz sistemlere, yani sizin Instagram'dan olsun, YouTube'dan olsun attığınız sistemler bunlar. Bu sistemleri kendim denedim. Videosunu çektim hatta ama ödeme yapmadığını daha yeni anladım. Çünkü ödeme alan kardeşlerimiz vardı ve onlara dayanarak bu siteyi tanıtmıştım. Ama site ödemesini yapmıyor. Daha doğrusu arkadaşlar burada Payeer cüzdan numaranızı yapıştıramıyorsunuz. İlerleyen sürelerde burada bir düzeltme yapılırsa arkadaşlar ben yine bir video hazırlarım. Ödemeyi alabilirsek bir video hazırlarım. Ama şu an için burada gördüğünüz gibi tutmak butonuna tıklayamıyoruz. İsterseniz hemen direkt çekimi deneyelim. Yaklaşık 10 ruble birikmiş hesabımızda arkadaşlar. Şuradan 1024 yazmış. 1023 yazalım. Sipariş ödemesine tıklayalım. Ve gördüğünüz gibi daha sonra tekrar deneyin diye bir hata alıyoruz. El cüzdan profilde ayarla diyor. Cüzdan ciltlemeye gite tıklıyorsunuz arkadaşlar ve burası geliyor. Burada da Payeer cüzdan numaranızı yazdığınızda normalde kayıt etmesi lazım ama kayıt etmiyor. Böyle bir problem var. Sistemi zaten kullanan yok büyük ihtimalle. İlk girdiğim zamanlar sistemde yaklaşık 40-50 kişi olurken şu an 3 kişi gösteriyor bakın. Şu an sistemde canlı canlı 3 kişi varmış. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.